İzmir'in Gaziemir ilçesinde geçen yıl Şubat ayında bir takside meydana gelen olayda yolcu olarak araca binen Delil Aysal, sürücü Oğuz Erge'yi tabancayla vurarak öldürmüş ve taksideki telefonla kulaklığı almıştı. Polis ekipleri araç kamerası ve çevredeki güvenlik kameralarından elde edilen görüntülerle Aysal'ı ertesi gün yakalayarak gözaltına almıştı. Soruşturma sürecinde sanığın maske ve kapüşonla kimliğini gizlediği, olay anının araç kamerasınca kaydedildiği ve telefonla maktulün kızına ulaşarak yaralanmayı bildirdiği tespit edildi. Mahkeme sanığı nitelikli kasten öldürme, nitelikli yağma ve ruhsatsız silah taşıma suçlarından ağırlaştırılmış müebbetle toplam on yedi yıl sekiz ay hapis cezasına mahkum etti. İstinaf Mahkemesi kararı yerinde bularak onarken dosya daha sonra Yargıtay'a taşındı. Yargıtay birinci Ceza Dairesi, delillerin hukuka uygun şekilde toplandığını ve mahkemenin takdiri indirim uygulamamasının yerinde olduğunu belirterek hükmü onadı.